Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Proforma fatura nedir ve ödenek işlerinde nasıl kullanılır buna bakacağız. Ee, arkadaşlar kelime anlamı olarak şeklen veya göstermelik anlamına geliyor. Ticari hayatta ise bir satış öncesinde satıcının alıcıya sunduğu malın e, hizmetinin e, fiyatını ve özelliklerini yani satış şartlarını gösteren teklif niteliğinde bir belge arkadaşlar. Amaç teklif sunmak. E, mali değeri yoktur. Zamanlama satış yani ihale öncesidir. Bilgi amaçlıdır. Ee, arkadaşlar ticari faturadan farkı bunlar arkadaşlar. Ee, okullarda neden kullanılır? Çünkü okullarda pi- piyasa fiyat araştırması yapmak gerekiyor ve ödenek planlaması yapmak gerekiyor arkadaşlar. Ee, birinci süreç, e, şimdi süreç dört aşamadan oluşuyor. Birinci bölümde en az üç firmadan proforma fatura teklifi istenir. Toplanan proformalar karşılaştırılır ve genellikle en düşük fiyat veren seçilir ve piyasa fiyat araştırması tutanağı düzenlenir. Ee, daha sonra da M Y S'den giriş yapılır ve asıl fatura kestirilip ödeme yapılır arkadaşlar. Ee, M E B ve doğrudan temin. Okulların küçük ölçekli ihtiyaçları e, bakımından onarım, kırtasiye ihtiyaçları genellikle doğrudan temin usulüyle yapılıyor. Süreçte proformanın yeri harcama yetkilisi onay belgesi düzenliyor. Piyasa araştırması için görevli personel firmalardan proforma fatura topluyor. Bu proformalar bu işi piyasa şartlarına göre en uygun fiyata yapıyoruz demenin ispatıdır arkadaşlar. M Y S üzerinden ödeme emri oluşturulurken proforma faturalar sisteme taranıp yüklenebiliyor veya dosyada saklanıyor. Geçerli bir proformada belge başlığı, firma bilgileri, alıcı bilgisi, tarih, geçerlilik süresi ve detaylar yer almalı arkadaşlar. Ee, özetle okul idaresi için proforma fatura biz bu parayı harcamadan önce piyasayı araştırdık ve en uygun teklifi bulduk demenin bir belgesidir arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.